Denizli'nin Acıpayam kasabasının Yumrutaş köyünde yoksul bir ailede açan Hüseyin Yılmaz'ı çetin bir hayat mücadelesi bekliyordu. 4 yaşındayken annesini kaybetti. Daha 10 yaşında köylerini ziyaret eden ilk kamyonun motorunu inceleyen Hüseyin uçakların da pervaneleri olduğunu görür ve rüzgar gücünün bir araçta da kullanılabileceğini düşünür. Köyde dört tekerlekli bir araç tasarlar. Bunu da sonra Amerikan gazetelerine pervaneli araç hareket ettirmek epey zor oldu ama sonunda başarmıştım diye aktarmıştı. Bir öğretmeni Hüseyin'i Denizli'ye götürmeye razı olur. 25 Ağustos Perşembe günü son kez köyden ayrıldığında sadece Ümmühan halasıyla vedalaşır. Acıpayam Denizli'ye giderken bir hayırseverle tanışır ve hayatı değişir. Bu hayırsever Hüseyin Yılmaz'ı Denizli Lisesi'ne kaydettirir. Denizli Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik bölümünden mezun oldu. Başarısı ve araştırmalarıyla dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün ve referansıyla Amerika Birleşik Devletleri Boston MIT Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptı ve burada profesörlüğe kadar yükseldi. 1958 yılında çalışmalarını yakından takip ettiği ünlü fizikçi Albert Einstein'ın kendisini kadar ünlü fonksiyon teorisinin eksikler tespit etti ve bunu bir mektupla ünlü bilim adamına bildirdi. Ancak mektup ulaşmadan Einstein öldü. Yılmaz bu hatayı ünlü bir bilim dergisinde yayımlayınca alanında adeta kıyamet koptu. Bilim dünyası ikiye bölündü ve Einstein'ın kuramına karşı Yılmaz kütle çekim kuramı da literatüre girdi. Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz akademik hayatı boyunca pek çok başarılı araştırmaya imza attı. Hatta çalışmalarının bir kısmı sayesinde insanların renklerini nasıl algıladığının şifreleri çözüldü. Denizli'nin bir köyünde yoksul ve öksüz bir çocuk olarak yola çıkan Hüseyin Yılmaz, geliştirdiği ve adını verdiği kütle çekim teorisi ve fizik bilimine yaptığı önemli katkıları geride bırakarak 2013 yılında hayata veda etti. Azmin ve çalışma isteğinin karşısında.